Bunu oyala.
Bunu diyor ya. Bunu güzel şu.
Ne yapıyorsun?
Ben mi? Ben hava çok sıcak diye kendimi şey yapıyorum.
Evet.
Aa, ne oluyor? Aa! Aa! Ne yaptınız ya? Ne yaptınız?
Çocuklar, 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 çocuklar. Tuğçe, Yusuf, Yusuf çabuk gelin. Tuğçe, Tuğçe. Cadı teyze geçti. Gördünüz mü? Çocuklar, çocuklar cadı teyze geçti. Şimdi onu kandıralım. Tuğçe, Yusuf, sessiz olun. Cadı teyze şimdi geçiyor. Onu tuzağa düşürelim, tamam mı?
Tamam, kafasında şey yap.
Evet evet, onu kafese atalım. Tamam mı çocuklar? Bakalım. Oo, cadı teyze yine geldi.
Dede teyze bak bizim nasıl da güzel oyuncaklarımız var.
Hadi.
Aa, benim de var ama benim de var. Benim de çok güzel bak.
Aa ne güzelmiş.
Aa, Yusuf'un da varmış, çok güzelmiş. Sizin ne oyuncaklarınız var, bana da verir misiniz?
Böyle
Çok güzelmiş Tuğçe.
otursana şuraya.
Yusuf.
Buraya otur.
Aa, diğerlerini de getirsene.
Buraya otur. Buraya otur.
Diğerlerini de getirsene Yusuf.
Benim oyuncağım da var bak.
O benimki de çok güzel. Baksana benimkinin de şey yanıyor ama sizinkine de benziyor. Bak bak. Aa, aynısıymış.
Benimki de böyle. Seninki de
Ay.
Bak sana ne?
böyle.
Aa, seninki de çok güzelmiş.
Cadı teyze bak.
Oh, ne oluyor? Aa, seninki de çok güzelmiş. Harika.
Kafamdan geçti.
Aa, çok güzel. Başka oyuncaklarınız var mı Tuğçe?
Var.
Nerede?
Çadırın içinde.
Aa. Ama ben çadırın içine sığamam ki.
Zeynep'te mi?
Yusuf. Yusuf.
Görevim var. Şu anda ben cadıyı oyalayacağım. Sen de kafes etrafından geçir.
Senin arkadaşım ben halledeceğim bu işi.
Bir dakika ben de Oo, çok serinletti bu beni ya.
Hadi gel.
Oh, diyor ya.
Sen bunu oyala.
Bunu güzel şu.
Ne yapıyorsun?
Ben mi? Ben hava çok sıcak diye kendimi şey yapıyorum.
Evet.
Aa, ne oluyor? Aa! Aa! Ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Aa! Siz beni tuzağıma... Aa!
Seni hapse attık.
Aa! Neden bunu yaptınız bana? Neden yaptınız Tuğçe? Tuğçe bana niye yaptınız bunu?
Al bir oyuncak vereyim.
Aa! Tebeşiri çıktı.
Al.
Aa! Ama bu benim oyuncağımdı zaten.
Verdim.
Aa! Aman Allah'ım, beni niye böyle koydunuz? İmdat!
<laughs>
İmdat!
Dur.
Kimse yok mu? Oo! Beni kurtarın lütfen beni. İmdat! Kimse yok mu? İmdat! İmdat! Ben nasıl kaçacağım ya? Aa! Aa! Aha! Aa!